GTA 5 gerçek hayat önceki bölümde. Lan siz kimsiniz? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nasıl ya?
Fehmi?
Sen en son seni gördüğümde beni hatırlıyorsun değil mi? Bir çöp poşeti gibi atmıştın beni.
Fehmi, senin ne işin var burada?
Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 5 gerçek hayatın yeni bir bölümüyle daha sizlerle birlikteyim. Önceki bölüm arkadaşlar efsane bir like atmışsınız. O yüzden hemen tam gaz bir şekilde bakın her zaman söylediğim gibi bir gün boşlukla yeni bölüm geliyor. Tam gaz yeni bölümüyle sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Bir sonraki bölümdeyiz, hemen hızlıca gelsin istiyorsanız 50.000 like'da yeni bölüm geliyor. Like'ları şöyle abanalım. Gerçek hayatına kadar sevdiğinizi göstermek amacıyla. Şimdi en son bölümde hatırlıyorsanız mekanımızı patroniçemiz basmıştı. Biz de ne yapacağız bu bölüm? Gideceğiz. Evini basacağız. Evini basacağız derken öyle silahlı falan değil. Tek başıma bak. Dayıyı da önceki bölüm evine bıraktım. Daha da şey yapmayacağım. Dayıyı da almayacağım. Gideceğim tek başına evini basacağım. Silahlı falan öldürmeye falan değil. Yanlış anlamayın yani. Konuşmak için. Konuşmak istiyorum ya. Sadece konuşmak istiyorum. Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Artık bir konuşalım ya. Bir adını koyalım. Kardeşim bu nedir ya? Bizi oyalayıp duruyor. Bakayım. Vay. Fehmi iyisin ha. Dur dur böyle gidelim böyle. Ceketiyle hemen aşağı doğru inelim hızlıca. Yardır oğlum Fehmi. Oy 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 oy, benim kızım buradaymış dost. Neredesin sen ya? Eve uğradığın yok resmen. Anca yemek su için eve geliyorsun dost. Böyle olmaz bak. Dost karnım bir şiş gibi. Hayır. O aklımdaki şey olmasın dost. Yapma bak. Yapma. Hayır. Hazır değilim. Dede olmaya hazır değilim. Özellikle bir tane sokak köpeğinden olmaz <laughs> dost. Yapma bunu. Ben kurban özlemişim lan seni. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Babanın başına neler geldi dost. Sana hani anlatmıştım ya, burada denizin kenarına oturmuştuk. Yani patron var demiştim hani. Sonra işten kovdu beni, bir daha görüşmedik falan filan. Dün mekanımı taradı. Aynen öyle, mekanımı taradı dost. Şimdi onunla konuşmaya gidiyorum. Bana şans dile olur mu? Belki seni alır, onunla bir eve çıkarız. Belki düğünümüz olur. Sana da bir tane böyle gelinlik giydiririz. He, nasıl olur? Kurban olurum, hadi gel. Gel bakayım gel. Birazcık evde dur ne olursun ya. Gel oğlum. Kızım pardon. Gel dost. Gel. <laughs> Tamam, dostu da içeriye koyduğumuza göre artık gidebiliriz. Hemen atlayalım arabaya. Şimdi patronun evi neredeydi abi? Tam hatırlamıyorum. Bakın kaç gün geçti, kaç bölüm geçti. Gerçekten hatırlamıyorum. Şu civarlarda bir yerlerde olması lazım. Bir dakika, şurayı bir işaretleyeyim. Hemen bir gidelim. Adamları falan hala aynı şekilde. Orası kalabalık mı ne durumda hiç bilmiyorum. Şimdi bir de mekanı taradı ya, kesin güvenlik şeylerini üst seviyeye çıkarmıştır. Bakacağız ya, göreceğiz. Bir konuşalım bakalım. Konuşacağımız var seninle. Konuşacaklarımız var seninle daha doğrusu patron. Patron demeyeyim artık, Bella ya. Bella ya, Bella. Ne patronu hala? Patron diyoruz bir de. Artık patron biziz kardeşim. Mafya olmasak da. <laughs> Olsun. Patronuz sonuçta kardeşim. Kaç kişi bizden ekmek yiyor. Mekanda bugün açık. Ben şeyle konuştum. Bizim güvenlik şefiyle Mike'la konuştum. Mekanı açtılar bugün. Hiçbir şey yokmuş gibi devam ediyor. Bir olay yaşanmamış gibi temizlediler her yeri güzelce bir gecede. Allah! Dur şuradan dönmeyi unuttum. Mekan işliyor şu an. Dayı da büyük ihtimal mekandadır. İşin başına çünkü ben gelemeyeceğim dedim. Sen dur dedim. <laughs> İnşallah mahvetmez mekanı, yakmaz falan inşallah. Bir yangın çıkarmaz. Neyse bir sıkıntı yaratacağını zannetmiyorum. Çünkü hani o da korktu. Allah'ım, önceki bölüm izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Harbiden dayı da çok korktu. Lan mekanı bastılar bildiğin ya. Bir de basanın patron olması. Şaka gibi abi, şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Bir dakika, şurası mıydı lan? Ha yok. Şurası zannettim bir anda. Dur ama buralarda bir yer olması lazım. Doğru hatırlıyorum ya.
Aha. Aha dur. Bak bak önündeki adamlara bak ya. Abi resmen burada mafya var diyorlar. Şuna bak, buradan polis falan geçmiyor mu ya? Nasıl bu kadar rahat adamlarını koyuyorlar kapının önüne ya? Korkmuyorum lan sizden. Anasını satayım, geldim direkt aha. Lan tamam azıcık korkuyor olabilirim. Tamam bir dakika. Bir dakika abicim ya. Ben patronunuzla görüşmek istiyorum. Dün benim mekanımı bastın. Bak şş, sen hatırlıyorsun değil mi beni? Dün mekanımı bastın. Kaç tane adamımı öldürdün benim. Ben mafya gibi bir insana benziyor muyum? Değilim. Yanlış yerin mekana bastınız. Doğru mekana bastınız da. Yani ben satın aldım orayı falan filan. Neyse karışık konu. Bella'yı çağırır mısınız? Ben Bella ile konuşmak istiyorum.
Çocuklar rahat bırakın, yabancı değil.
Şu gelişe bak ya.
Neden buradasın?
Seninle konuşmak istiyorum sadece. O yüzden geldim.
Konuşalım tabii.
Şu adamların falan yanında konuşmak istemiyorum ama. Lütfen kabul et, gel gidelim. Şu baş başa bir konuşalım. Ama adamların gelmesin.
Gidelim tabii.
Tamam, o zaman gidelim. Adamlarını söyle burada dursunlar.
Siz burada duruyorsunuz, konuşup geleceğim.
Ne oldu lan? Ha? <laughs> Dur dur artist yapmayayım şimdi. Aha vallahi götürüyorum patronu. Aha, eve götüreceğim. Nasılsın görüşmeyeli? Neler yapıyorsun?
Çalışıyorum, başka bir şey yok.
Aynen. Adam vurmak dışında. O pis işlerin dışında. Ondan bahsediyorum.
Saçma sapan işler işte, bahsedemediğim çok şey var. Sen?
Ben işte gördüğün gibi işleri büyüttüm. O yanında bir tane kurye vardı ya çalışan. O kalmadı.
Parayı bulmuşsun.
Aynen, artık bir tane club sahibi, balıkçılık şirketi olan, yatları olan, büyük balıkçı tekneleri olan, arabası olan, motoru olan bir insanım artık. Evet ya, çok değiştim ben yani, eski Fehmi değilim, kusura bakma. Senden sonra her şey çok değişti ama aklımdan hiçbir zaman çıkmadın.
Sen de benim öyle.
Gerçekten mi? Nerede oturalım istersin? Nerede konuşalım?
Sevdiğim bir sahil var, oraya gidelim.
Tamam, gidiyorum. Burası güzelmiş ya, dediğin gibi. Sakin bir yer gibi duruyor. Direkt şöyle aşağı iniyorum o zaman. Aynen. Tamam, böyle durabiliriz. Şöyle yaslanıp o zaman manzaraya karşı bir konuşalım. Bu eski kocan denilecek adam bana hala bela olacak. Yani gerçi evet, sen oldun bana bela. Doğru.
Ben nereden bilebilirdim orayı senin aldığını?
Kocanın yaptığı bir şey yok yani.
Eski kocam.
Pardon, tamam, eski kocan işte. Her neyse.
Eski kocam Fehmi.
Ne olacak şu an? Artık bugünden sonra ne olacak yani? Bu saatten sonra ne olacak? Ne yapacağız?
Bilmiyorum, sen ne yapmak istiyorsun?
Ya mekanı bastın falan, adamları öldürdün falan, geçtim. Hepsini unuttuk. Hepsi bitti. Biz ne yapacağız artık? Bizden ne olacak? Ben seni unutamadım bak. Neler yaptım, neler başardım ama seni hala unutamadım.
Her gün senden haber almak için uğraştım.
Gerçekten mi? Seninle gerçekten çok güzel bir hayatımız olabilir ama bu işleri bırakmanı istiyorum. Sen sıkılmadın mı artık? Nereye kadar böyle? Bırak normal bir hayatımız olsun ya. Belki çocuklarımız olur. Adını Muzaffer koyalım, olur mu çocuğumuz olursa?
O kim?
<laughs> Ya boş ver, boş ver. O balıkçı dayı vardı ya bizim mekandaki o.
Muzaffer ne ya? <laughs>
Tamam, Muzaffer koymayız canım, şaka yapıyorum. Seninle güzel bir eve çıkalım. Çok büyük bir eve. Orada ne güzel çocuklarımız olsun. Mutlu bir hayat geçinelim. Bak ben ne kadar güzel işler yaparak çok paralar kazanabiliyorum. Beraber çalışırız, beraber güzel işler yaparız.
Senin için bırakırım Fehmi.
Gerçekten bırakacak mısın her şeyi?
Gerçekten senin için bırakırım tüm pis işleri.
O zaman benimle, bu nasıl bir duruş, biraz kötü oldu ama benimle evlenir misin?
Fehmi? Evet!
Gerçekten mi?
Seni seviyorum.
O zaman sarılıyorum. İşte bu be.
Evet!
Allah'ım arkadaşlar, evlenme teklifini kabul etti resmen Bella. Artık evleniyoruz. Lan!
Aa!
Hayır! Hayır! Kim lan onlar? Orospu çocuk. Lan durun! O eski kocası denen adam. Hayır, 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 bu olamaz. Gerçekten olamaz. Böyle bir şey olmamalı şu anda ya. Abi her şey güzel gidiyor derken şu anda bu olmamalı. Hayır ya. Hayır. Hayır, bir dakika. Hastaneye gidiyoruz. Hastaneye gidiyoruz. Hayır hayır. Bella iyisin. Heh, tamam, kapıyı kapattım. Ne olursun Allah'ım ölmüş olmasın. Hayır, ölmüş olamaz. Lütfen ölmüş olmasın ya. Çok hızlı ol hadi. Aa, lan araba çıkmıyor ya. Ya bunlar nereden buldu bizi, takip mi etmişler? Hiç de fark etmedik ya. Uf, Allah'ım ne olursun ölmüş olmasın. Evlenme teklifimi kabul etti. Resmen ya ne kadar güzel şeyler konuştuk ve ölmüş olmasın. Hayır olamaz. Gerçekten olamaz. Hızlı ol, hızlı ol. Lütfen biraz daha hızlı. Araba git hadi ya. Hadi hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Direkt şuradan yola çıkış var mı? Ya çık çık çık. Alo. Çık, çıkın ya, çıkın ya. Dayan sevgilim, dayan, lütfen dayan. Bak geldik, lütfen dayan. Sen daha çocuklarımın annesi olacaksın daha, lütfen. Lütfen lütfen yardım eder misiniz? Doktor bey, doktor bey.
Çabuk çabuk.
Lütfen bakın vuruldu, çok kan kaybediyor lütfen.
Çabuk içeri al, çabuk içeri al.
Burada.
Hadi sakin olun beyefendi, sakin.
Hemen alın.
Sakin olun siz, gelin bakalım şuraya oturun bir. Efendim gelin oturun şuraya.
Ya nasıl sakin olabilirim ya?
Ya haklısınız ama tamam.
Evlenme teklifi ettiğim kadın şu an gözümün önünde vuruldu. Nasıl sakin olabilirim?
Beyefendi bağırmayın, su ister misiniz bakın. Sakin olun bir, haklısınız da.
Tamam isterim su lütfen. Hadi su alabilir miyim lütfen?
Tamam bir saniye bekleyin.
Lütfen iyi olsun. Lütfen iyi olsun. Lütfen ona bir şey olmasın. Şu anda değil. Şu anda değil. Hayır ya. Gerçekten şu anda değil. Vakti değil. Şu anda değil ya. Aha doktor çıktı.
Tamam tamam, sen gidebilirsin, tamam.
Doktor bey lütfen hadi güzel haberlerinizi bekliyorum. Lütfen bana güzel bir şey söyleyin ya.
Beyefendi şu an sizlere ömür. Hastayı kaybettik. Elimizden geleni yaptık ama yapacak bir şey yok.
Gerçekten vakti değil de ya.
Beyefendi iyi misiniz?
Şu anda resmen abi her şey güzel oldu dedik. Kaç bölümdür yok. Ve şu anda geldi. Aha barıştık. Lan işleri bırakacak, kötü işleri bırakacak vesaire dedik. Anasını satayım şu anda olamaz böyle bir şey ya.
Aslında serum bağlayın hemen.
Uf. Hayır ya. Hayır ya. Tamam doktor bey iyiyim ben. Lütfen beni bırakır mısınız ya? Ben iyiyim. Ben iyiyim. Tamam bana bir şey yapmanıza gerek yok. Ben iyiyim.
Tamam iyi olduğumuzu biliyoruz ama sakinleşmeniz gerekiyor şu anda.
Tamam sakinim de ya.
Çok hırçınsınız.
Bırak artık kardeşim ya.
Tamam efendim, bağırmanıza gerek yok.
Allah Allah.
Ya tamam bırak gitsin ya, Allah Allah.
Tamam bırak beni. Allah Allah bir çekin gidin ya.
Çık git.
Ya tamam yeter artık ya. Daha çık git yapıyor anasını satayım ya. Burada sevdiğim kadını kaybetmişim, daha çık git yapıyor ya. Ben ne yapacağım artık abi? Böyle bir şey olamaz. Başımıza gelene bakın ya. Tam her şey düzelecek dedik. Ben dayının yanına gidiyorum. Nerede dayı? Hemen navigasyon işaretleyip dayının yanına gideceğim. Bizi anlarsa dayı anlar. Başka kimse anlamaz. İnşallah dayı club'da değildir. Lütfen burada olsun ya. Lütfen dönmüş olsun evine.
Ben ne sana bakarım, ne trip atarım, işime bakarım.
Aha dayım.
Hoş geldin Fehmi.
Hoş buldum dayı, hoş buldum da.
Allah, ne oldu?
Dans şarkı falan bugün sırası değil ya, günü değil ya bu.
Sana ne oldu Fehmi?
Ben çok kötüyüm dayı, ne yapacağım gerçekten bilmiyorum.
Allah Allah. Gel bakalım.
Dayı, Var mı fazla bir ayranın? Bugün ben de içeceğim. İçmedim içmedim ama artık bugün içmeyeceksem ne zaman içeceğim?
Sana ayran feda olsun Fehmi'cim, sen bekle. Ben geliyorum hemen ayranları getireyim.
Bekliyorum dayı. Şu düzgün bir yere gidelim, konuşmamız lazım. <laughs> Ya kutuyla almış, kurban olurum.
Geldim Fehmi'cim, geldim, dur ha.
Gel dayım gel gel. Gel gidelim şöyle. Var mı şöyle şurada oturabileceğimiz bir yer?
Yani Fehmi'cim burada pek şey yapamayız ama senin bildiğin yer varsa.
Nerede oturalım dayı?
Vallahi bilemiyorum.
Var dayı var da hiç araba kullanacak halde değilim biliyor musun? Bir yere oturalım bir an önce. Geç şuraya bir yere oturalım dayı ya. Siktir et.
Olur olur gel.
Aha şöyle çek. Arabaya yaslanırız. Dayı gel, anlatacağım sana ama şok olacaksın ya.
Yani ne olmuş olabilir ki Fehmi'cim yani? Al bakalım Fehmi'cim sen şunu.
Ver dayım ver. <coughs> Dayı bu ne kadar kötü bir şey ya. Sen bunu nasıl içiyorsun?
İlk başta öyle geliyor da alışırsın Fehmi'cim, evet.
Dayı çok kötü ya. Sen ayran ayran dediğin bu mu ya?
Aynen öyle. Kafa ne biçim ama.
Sen bunun neyini seviyorsun dayı ya? Çok kötü.
Fehmi'ciğim alışırsın. Zamanla geçiyor.
Neyse neyse içeceğim dayı, içeceğim.
1 hour later.
Dayı o zaman şimdi anlatayım artık.
He, bilmiyorum seni.
Bella vardı ya dün hani bizim mekana gelen.
He, bizim mekanı basan.
He, ben bugün onun evine gittim.
Allah Allah.
Konuşma yapayım dedim, hani konuşayım dedim. Ne yapacağız zaten, olacak mı? Sevgili olacaksak sevgili olarak. Öpüşeceksek öpüşek. Evleneceksek evlenek. Yoksa gideceksek gidek falan. Gittik işte, konuşuyoruz. Çok güzel falan. Bana söz verdi biliyor musun dayı? Bütün mafya işlerini bırakacak. Bütün fikirli işleri bırakacaktı. Normal bir hayatımız olacaktı. Güzel büyük bir eve çıkacak. Yani çok tatlı bir hayatımız olacaktı. Ve bunları duyduktan sonra hemen ona o an evlenme teklif ettim. Ve ne oluyor lan?
Ne oldu Fehmi'ciğim, hayırdır?
O karşıdaki kim ya? Kim bu dayı o? Dayı ben halüsinasyon mu görüyorum?
Şu gemiyle gelen mi?
Dayı bu ne biçim bir şeymiş ha? Yemin ediyorum kafam güzel oldu galiba benim.
O şey, sen ne kadar içtin sen? 3, 5, 6 tane içtin herhalde.
Dayı bilmiyorum kaç tane içtim, saymadım vallahi da ben de bir kötü oldum. Haydar mı o?
Allah Allah. O kim ya?
Bilmiyorum. Neyse Haydar herhalde.
He, anlat bakalım.
Kim la o? Haydar değil la o kim? Dayı şu kim ya? Tutuldum ya.
Arkadaşlardan mı ya? Bakayım bir.
He balıkçılardan herhalde.
Bekle.
Tamam dayı boş ver istiyorsan ya.
Neyse hadi bakalım.
Neyse dayı şu ana kadar güzel değil mi hikaye? Çok güzel her şey.
Şu an çok iyi. Hiçbir sıkıntı yok. Evet Fehmi'ciğim.
Sonra işte evlenme teklifini ettim. Söylemiş miydim onu?
Söyledin he.
He olsun işte evlenme teklifini ettim. Evet dedi, bağırdı. Çok mutlu oldum. Sarıldım ve bir kurşun sesi. Vurdular Bella'yı dayı.
Nasıl vurdular ya sen? Allah.
Bella'yı vurdular. O orospu eski eşi midir? Nedir? O mafya mıdır? Her ne boksa. Vurdu Bella'yı. Hastaneye götürdüm direkt. Kurtaramadılar. Ne yapacağım ben şimdi dayı? Ha? Bana bir akıl ver. Bana bir yol göster. Ne yapacağım ben şimdi? Nasıl devam edeceğim normal şekilde hayat?
Sen bu şeyi biliyor musun? Bu vuran kişiyi tanıyor musun yani?
Eski patron şu bizim satın aldığımız adam işte dayı. Kulabı satın aldığımız adam. Sen de gördün o adamı. O dayı işte.
Allah Allah.
Ne zoru var artık onunla bilmiyorum. Tam bırakacaktı işleri. Her şey güzel olacak dedik. Ne yapacağım şimdi? Bana bir akıl ver.
Fehmiciğim yani
Dayı şu kim, tanıyor mu?
Selam, sana sesleniyor herhalde.
Buyur birader, hayırdır ya? Ne var? Burada bir konuşma yapıyoruz lütfen. He söyle. Tamam. Tam burada dursun. Sen git şey yapma. Bunu burada durur. Hiç sıkıntı olmaz burada, tamam.
Allah lan oğlum, bu nasıl bir şeymiş lan?
Fehmi aman diyeyim. Fehmi kalk. Dur aman diyeyim ya. Oğlum bu çocuğa ne oluyor ya?
Lan dayı, lan dayı, senin gibi hissettim kendimi ha.
Fehmi gel gel.
Yemin ediyorum sana döndüm dayı ya.
Fehmi'ciğim.
Beni bu hale getiren hayat sana neler yapmaz ya.
İçtikçe unutursun Fehmi'ciğim, merak etme.
Dayı ne? Sürekli içecek miyim? Senin gibi mi olacağım? Ayakta zor durdum biraz önce. Şuna bak, düştüm yere ya. Dayı bana akıl ver dayı. Gözünü seveyim hadi dayı ya. Bana yardımcı ol. Bana yardımcı olmuyorsun dayı ya.
Fehmi'ciğim.
Efendim dayı.
Ağlamak gözlerdeki yaşı boşaltır biliyor musun? Acın ise hep taze kalır. Bunu asla unutma.
Yani dayı.
Senin acın her zaman taze kalacak ama ağladıkça böyle gözlerindeki yaş boşalacak.
Sıçtık bu dayı o zaman. Dayı ben karar verdim ne yapacağımı.
Ya, ya Fehmi gel buraya bak.
Ben intihar edeceğim dayı.
Gel buraya Fehmi.
Dayı ben yaşamak istemiyorum dayı.
Fehmi.
Ben nasıl yaşayacağım dayı bundan sonra?
Fehmi gel buraya. Gel bana bak Fehmi.
Ve nasıl intihar edeceğim biliyor musun dayı?
He.
Şu yandaki direk var ya.
He.
Buna oturacağım dayı.
Fehmi bana bak.
Efendim dayı bakıyorum ben.
Fehmi bak. Bak buraya.
Dayı dur, ayakta zor duruyorum. Dayı dayı.
Ya gel buraya Fehmi. Allah Allah.
Dayı.
Çocuk buna bir daha içirmeyelim. Gel buraya ya.
Dayı. Dayı dayı.
Allah Allah.
Lan dayı suya bayıldım lan, çok kötüydü. Allah dayı kafamın üstüne düştü. Ne yapıyorsun ya? Allah.
Fehmi bak.
Heh bakıyorum dayı, söyle.
Şu saatten sonra her zaman birlikteyiz, tamam mı? Seni...
Dayı öyleyiz zaten de.
Ha. Fehmi'cim bütün acılarını unutuyorsun şu saatten sonra. Bak ne olursa olsun.
Dayı nasıl unutacağım?
Ne olursa olsun.
Nasıl unutayım dayı? Bu gözlerimin önünde vurdular sevdiğim kadın. Dayı nasıl unutayım?
Fehmi'cim her şey geçer, merak etme. Bak sen sakin ol.
Her şey çok güzeldi gidiyor diyordum. Ne kadar hayalim varsa hepsi tek tek gerçekleşiyordu. Bir anda olanlara bakar mısın?
Her güzel şeyin bir kötü sonu vardır Fehmi'ciğim. Sen benimle ol. Hiçbir zaman her şey bugünden sonra her zaman geçecek, tamam mıdır? Her şeyi unutacağız, bir bir unutacağız, tamam mı?
Tamam. Tamam dayı. Türkçe hocana şey yapayım. Neyse.
Ben de teşekkür ediyorum.
İyi ki varsın dayım. Şöyle bir sarılayım sana, gel.
Sarılalım Fehmi'ciğim, gel.
Bu sefer ben de öptüm dayı vallahi.
Bana benzemeye başlıyorsun ha.
Dayı Allah kahretsin dayı, bana <laughs> ne oluyor? İçince mahvettin beni ya.
Bak gel gel. Bir iki tane daha içiyorum.
Bir daha bir tane, son bir tane daha içeyim dayı.
Gel, gel bakalım hadi.
Başka içmem olmuş.
Yer daha şurada.
Eyvallah.
Afiyet olsun Fehmi'ciğim.
Dayı o zaman bugün hiç yaşanmamış gibi, sanki patronu hiç hayatımıza girmemiş gibi devam edelim, olur mu?
Önceden yoktu biliyorsun bak. Benle tanıştığından beri yoktu.
Evet.
Hiçbir sıkıntımız var mıydı?
Evet yoktu vallahi.
Şu saatten sonra da olmayacak Fehmi'ciğim. Devam.
Devam dayı.
Kulübümüzde devam edeceğiz. Şeyimize devam edeceğiz. Oo benim kardeşim geldi. Sen bunu tanıyor musun?
Kim? Biraz önce de geldi ya dayı zaten.
Allah Allah.
Aha suya mı düşmüş? Ne yapıyor dayı?
He, o geliyor. Sen aldırma Fehmi'ciğim, hep öyle oluyor.
Biraz önce de geldi. Dayı bu da mı içiyor dayı? Ne yapıyorsunuz siz, anlamadım.
O her zaman o benim ikizim gibidir ya, aynıyız. Hep birlikteyiz onunla.
Vallahi iyi. Ben hiç görmedim.
He. Seninle tanıştırmaya fırsat bulamadım işte. Şey yapacaktık da.
Olsun, tanıştırırız tanıştırırız. Şu an benle bu halde tanışmazsın hiç vallahi.
Aynen öyle. O kendi kafasına göre takılsın.
İyi dayım o zaman. Yarın gidelim işimize, hiçbir şey yokmuş gibi klubumuza gidelim.
Kulübümüzde aynen öyle. Çok güzel bir şekilde bak.
Evet, işimize bakalım. Çalışalım. Çalışmaktan başka hiçbir şey yok. Bir daha da hiçbir karı kıza bakmayacağım etmeyeceğim. O benim her zaman içimde bir yerlerde kalacak.
Fehmi'ciğim orası. He. Tamam Fehmi'ciğim, kalbinde kalsın ama hoş geldin. Kalbinde kalsın ama aklından sil onu, tamam mı Fehmi'ciğim? Aklında bulundurma bundan sonra.
Tamam. Tamam dayım, tamam.
Tamam, sen bu halde gidebilecek misin eve?
Giderim dayı. Giderim.
Emin misin? Bak bir şey olmasın sana.
Yani dayı nasıl gideceğim?
Bilmiyorum. Bak sen bak aha kapı şurada değil mi?
Diyorsan geleyim ben de.
Ananı.
Lan Fehmi.
Lan dayı tamam dayı iyiyim iyiyim.
Ya yok sen gel bugün bende kal ya.
Dayı yok tamam. Sen de mi kalayım?
Ya.
Arabayı o zaman şu dayı biliyor mu araba kullanmayı?
Ya kullanmayı biliyor gel sen Latif sen git şuraya al bir.
Hemen Allah lan dayı durun çıkın da ha. Tamam eyvallah. Dayı tamam şöyle gidelim o zaman.
Latif arabayı bir al gel bakalım.
Dayı yatak bak sana rahatsız etme. Ben giderim dayı, ben giderim dur.
Tamam gel buraya hayır ben de.
Dur.
Hayır Fehmi'cim gel buraya.
Aa Haydar değil mi o? Dur Haydar götürür beni.
Ya Fehmi'cim Haydar falan değil gel buraya ya.
Haydar. Aha, Haydar yok mu burada?
Fehmi.
Dayı ne yaptın beni Allah kahretmesin.
Allah Allah.
Yer değiştirdik dayı bildiğin ya. Dayı bu nasıl bir şeymiş, sen niye içiyorsun bunları, berbat bir şeymiş bu ya.
Ama kafası çok güzel biliyorsun değil mi? Hadi gel. Sen sakin ol Fehmi'ciğim her şey geçecek.
Ben yoruldum hayat gelme üstüme, çöktü dünya kıyamet yüzüne. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Valla Fehmi'nin tam her şey dedik, çok güzel gidiyor. Bir anda başına gelenler gelenler. Bakalım bir sonraki bölümde neler olacak, neler neler yapacağız, nasıl devam edeceğiz, hepsini göreceksiniz. Bu bölümde bu kadarlık olmuş olsun. Tadında bırakalım. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.